Hayati Bey amca! Hayati Bey amca!
Oo Carlos'cum hoş geldin. Nasılsın? Nasılsın canım?
Hamdolsun Hayati Bey amcam, Allah'a şükür olsun. Siz nasılsınız?
İyiyim iyiyim vallahi ben de iyiyim işte. Yani yengeni dışarı çıkartmakla uğraşıyorum ama olmuyor bir türlü. En son artık belediyeyi çağıracağım, vinçle çekeceğiz yukarı. <laughs>
Senin de hayatın zor Hayati Bey amca ha.
Tabii.
Karın var, karınla çıkamıyorsun. <laughs>
Tabii, tabii. Ee?
Hayati Bey amca, senin hanımı dışarı çıkarma işini hallederiz.
Heh.
Ama sen de bize bir yardımcı olacaksın.
Ne oldu ya? Ne oldu Nevizadeler? Hayırdır? Dışarı masa mı attırmıyorlar? <laughs> Ay.
<laughs> Hayati Bey amca, bak şimdi bütün mahalle bir organizasyon düzenliyoruz.
He.
Sen de elini taşın altına koyacaksın.
Altına mı koyacağım? Vallahi altın dedim mi ben hemen oraya koyarım. Altına hemen, hemen koyarım. <laughs> Vallahi olur, olur, olur. Tamam ben hemen şey yapacağım.
İyi, hadi bizim muhabbetimiz çekilmiyor, ben gidiyorum.
Tabii, tabii. Haydi, haydi.
Hadi Allah'a emanet.
Ben de çekemedim. Oradan mı gidiyorsun? Oy. Yavaş git, yavaş. He. Cemile. Cemile, gel.
Çok iyi düşünmüşsün Ferdi'cim. Gerçek bir Nevizade nezaket.
Tabii biz asil konaklarda mürebbiyelerle büyüdüğümüz için bizim için nezaket... Yok lan bu ben değilim ya. Tamam ya, dediğim gibi ayarlarsan muhtar on numara olur.
Tabii ki. Ayarlamaz mıyım? Gelişiniz mahallemiz için adeta bir devrim oldu. Bu gururu hep birlikte paylaşacağız. İhtiyar heyetini hemen topluyorum. Olağanüstü.
Evladım, konuşma o adamla. Rantçı o, rantçı. Siz zenginsiniz diye sizinle konuşuyor, alakadar oluyor. Yoksa hiç yaralı parmağı işemez. Ölüye ağlayıp diriye gülmez. Sor bakalım bu mahallede bir fakirin kapısını çalmış mıdır? Ne derdin var filan diye. Ben açık söyleyeyim. Ben yetiremiyorum, yetmiyor. Ayıptır söylemesi bizim emekli maaşı kadınların muayyen günleri gibi. Ay başında geliyor, üç dört gün sonra bitiyor.
Servet abicim çok haklısın ama benim senden bir ricam olacaktı ya.
Estağfurullah, emrin olur yavrum, neymiş? Varsa bir durum yapalım, açık oturum.
Eyvallah. Abicim şimdi çok özel bir kutlama yapacağız.
Neyi kutluyoruz be yavrucuğum? Kutlanacak şey mi kaldı bu memlekette? Aa, her şey bitti artık. Basit bir daire, dolap beygiri gibi aynı yerde dönüp duruyoruz. Patinaj yapıyor hayatımız.
Sen de haklısın abi. Ama bu öyle bir şey değil. Şimdi çok güzel bir organizasyon yapacağız.
Elem terefiş kem gözleri şiş gözü olanların gözü çıksın inşallah. Ama Şehriban, kız gözlere bak görüyor musun? Aa, olmaz mı? Olmaz mı tabii? Böyle mesleğini eline almış, böyle yakışıklı, böyle pırlanta. O gözü olanların var ya gözünü oyarım ben gözünü.
Annem çene değil eller işlesin hadi ne olursun.
Abi bir dakika, bu Kandemir olabilir mi?
Sessiz olun lan.
Yani böyle ikisine bakıyor.
Alo efendim Esra.
Alo, neredesin?
Esra hiç sorma.
Ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Yok ya, ya rezillik ya. Vallahi şu anki halimi görme yani ha. Verdikleri ödülü geri alırlar Esra yani o derece.
Bak bunlar değil hep bunlar. O iğne iğne olanlar değil.
Başladı mı toplantı?
Başlamak üzere, gelmiyor musun?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Annem benim gitmem lazım.
Gidemezsin. Gidemezsin Ceyhun, duasını edeceğiz daha annem.
Her şey hazır mı?
Tamamız abi, çıt çıt.
Çıksın başlıyoruz abi.
İyi. <laughs> Bu gene kilitlenmiş. <laughs> Ben bir gideyim şunun yanına bir bakayım.
Tamam Kando abi, bura bizde. İçin rahat olsun yani.
Aynen abicim. O herif bu bahçeden dışarı çıkamaz.
İyi, iyi. Hadi ben minibüsteyim, bir şey olursa haberleşiyoruz. Ha? Tık tık. Hadi.
Yaren, biz de şu işi halledelim.
Heh.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Biz ne yapalım?
Ne yapalım? Ee, şey yapalım, ben mutfağa gideyim. Bir şeyler alıp geleyim mesela. Tamam.
Gözler belerik belerik, yemin ederim gözü olanın gözü çıksın inşallah.
Bak görüyor musun? Daha neler neler çıkmış. Ya Rabbim sana şükür ya. Aa bak, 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 bak. Derya işte bak, bu Derya.
Ya hadi Allah aşkına kurşunla döktük artık.
Ah! Ay tansiyonum nasıl çıktı, nasıl çıktı? Ay Ceyhun sen artık sevmiyorsun beni, bıktın benden annem.
Annem, annem geç kalıyorum. Annem müdürle papaz olacağım. Anne kovulmamı mı istiyorsun anne?
Bıktın sen benden, bıktın. Huzur evine de bırakırsın sen beni. Tişini yaptın mı?
Ha?
Tiş. Oğlum yolda tişi gelir, idrar yollarına baskı yapar, büyüyünce çocuğun olmaz annem.
Anne, anne yeter. Anne yeter, yeter, yeter.
Kız, iyi oyaladık mı? Ha?
Yemin ediyorum millet deliye hasret, ben akıllıya ya. Tamam Servet abi sen... Servet abi.
Ceyhun, amirim, gururumuz, huzurumuz, muhtar gir lafa.
Mahallemin adına seni canı gönülden tebrik ederim Ceyhun komiser.
Bir, iki, üç, ooo! Ceyhun komiser oley! Ceyhun komiser oley! Ceyhun Komiser oley!
Ceyhun komiser oley! Ceyhun komiser oley!
Yavrum, yavrum anasının kuzusu. Sen bu sokaklarda küçücük burnunda bu kadar sümükle koşturuyordun. Şimdi büyüdün, komiser mi oldun? Mahallenin gururu mu oldun annem?
Annem.
Tamam. Tamam.
E o zaman yardır orkestra.
Üf, aç artık ya.
Ceyhun'un amirimize biz de ulaşamadık. Müdür köpürdü.
Ben de onu arıyorum ama açmıyor. Üf, ne yapacağız? Ben başlayacağım artık sunuma. Tamam, dosyayı alıp geliyorum.
Tamam komiserim.
Nerede bu Ceyhun ya?
E- Efendim biz de ulaşamadık ama biliyorsunuz önemli bir şey olmasa kesin haber verirdi.
Ara, bir daha ara. Yarın Ankara'dan önemli konuklar geliyor. Ne sunacağım onlara? Ara hadi, bir daha ara.
Tamam, arıyorum.
Vallahi plan tuttu. Bütün mahalle burada olacak.
Aynen öyle. Baksana zaten köy düğününe döndü.
Ay, ay kolum, kolumu yaktım Ferdi.
Ne oldu, yandın mı?
Yandım.
Bir şey olmaz sana ya. Aslan gibi kızsın.
Ya çok acıyor ama. Dur, çok acıyor.
Şimdi öpeyim de geçsin diyeceğim de. Tabii olmayacak. O yüzden ben sana bir su getireyim.
Gel buraya. Son iki, üç, dört.
Ey kahraman Ceyhun! Mahallemizde doğdun bir güneş gibi. Kündeye getirdiğin kötüler güneş gibi. Ey ulu Ceyhun! Mahallemizin büyük bir onursun. Gururumuzsun, her şeyimizsin.
Aman da aman seni kim durdursun?
Aman da aman seni artık kim durdursun?
Bravo!
Aferin çok güzel okudun.
Ee, hepinize çok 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 teşekkür ederim ama gerçekten gitmem lazım. Emniyette çok fazla işim var. Çok lütfen.
Yok artık ya, yok artık abicim. Allah Allah, bir dakika ya, bir dakika. Ceyhun, rica ediyorum yani sonuç olarak o kadar ödül müdül aldın. Bir günde işe gitmeyeceksin baba. Bizim seninle ilgili acayip planlarımız var. Bahçede partimiz var. Kurban oldum bir şey deyin ya.
Yaren, gitmem lazım.
Annem gitme bir gün, gitme. Bak Karlos'la Yaren sana bahçede mangal yapmışlar fıs fıs fıs.
Ceyhun kardeşim, bizimle kutlayamadıktan sonra altın kozalak alsan ne olur, en iyi polis alsan ne olur değil mi ama?
Gerçek.
Ceyhuncuğum yeter ama bak garden party diyoruz. Sınırsız yerli meşrubatımız var. Sonunda büyük gecenin sürprizi var. Sürprizin içinde anan var. Rica ederim ya.
on iki cevapsız arama. <laughs> Yaren gitmem lazım gerçekten ne olur bir...
Hadi come on Ceyhun.
Ne dediğini duydunuz? Come on, come on!
Carlos. Car Carlos vallahi gitmem. Anne dur.
Bu fasulye iki buçuk lira, ev nasıl çıt çıt. Afiyet olsun komşularım. Afiyet olsun komşular. Afiyet olsun mıhtır. Allah! Karşım. Ceyhun. Sucuklar geldi. Fıstık gibi hakiki at.
Ver Carlos ver.
Al Şehriban teyze al. Al ablacığım al.
Teşekkürler abicim.
Al yarenim.
Abi, abicim. Yani değil mi canım abicim?
Al yarenim, canım kardeşim.
Vallahi Allah sizden razı olsun. Çok iyi insanlarsınız. Ceyhun'umu böyle günde yalnız bırakmadınız. Kandemir Bey nerede?
Babam nerede? Şeyde.
O dükkanda Şehriban teyzeciğim. Hepinize teker teker selam söylüyor.
Öyle mi? Ne güzel. Hadi ben de çalışmaya gideyim artık.
Hop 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 hop. Nereye gidiyorsun ya? Ya köfte açsam, ne bileyim. Bak insanların hepsi burada senin için ayıp ama ya.
Aynen öyle komiser. Bak sana on numara sofra kuruldu burada.
Ya bak daha tabağın duruyor. Hiçbir şey yemedin. Ay hiçbir yere gidemezsin Ceyhun. Olmaz öyle şey.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gideceğim, gideceğim, gideceğim. Kız ne kadar üzülüyor görmüyor musun? İnsanlar senin için bir sürü organizatörler yapmışlar. Ayıp.
Anneciğim, müdür çağırıyor diyorum, müdür. Anlamıyor musun müdür?
Anlamıyorum. Anlamam ben müdür filan. Gül azıcık. Vallahi bu kızı vermezler sana. Bak baban öyle. Doğru söylüyor anne. Hem bak benim sana daha sürprizim var oğlum.
Yaren, yukarı yardım etsene bana biraz çatal bıçak alalım, orası boş kaldı.
Tabii abi. Canım
Karşıyım. Altıncı parmağım. Gözüm üzerinde, hiçbir yere gitmek yok. Bizimlesin. Hiçbir yere gitme. Gözüm üzerinde.
Bakar mısın? Birçok şiirim var efendim. Gazeteye yolluyorum sürekli.
Wow.
Genelde aşk şiirleri.
Ben de günlük tutuyorum.
Öyle mi? Ne güzel. Almanya'dan evlilik programına katılmaya gelmişsiniz, doğru mu?
Evet ama katılmaktan vazgeçtim.
Ben de müracaat ettim ama bugüne kadar hiç çağırmadılar. Hiç evlenmedim ben. Hayatımın kadınını arıyorum. Bir çay içebilir miyiz bir yerlerde?
Sen bana yazıyor mu amca? Ayıp ama. Sen bir kendine bakar mısın, bir de bana bakar mısın yani? Neyse ben bir e, eve gideceğim, süt banyosu alacağım. Hadi tschüss.
Tschüss.
Nasıl gidiyor efendim? Her şey yolunda değil mi?
Yolundadır Kadir Bey, yolunda.
Yolunda.
Ee, bana müsaade artık. Mahalleli de çok memnun oldu. Siz çıkınca tekrar geleceğim.
<laughs> Vallahi Allah sizden razı olsun. Siz olmasanız mahallemizde birlik beraberlik olmayacak Muhtar Bey. Bir ara ben de muhtarlığa geleceğim. Kahveye.
Bekliyorum.
Anne bak ne güzel olmuş.
Hadi afiyet olsun.
Ha.
Komiserim neredesin ya?
Esra.
Ay çok merak ettim.
Oh.
Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Biz de Ceyhun'un ödülünün töreninin şeysini yapıyorduk. Gel otur bari sen de.
Ay e, müdür e, bir an evvel Ceyhun'u al getir dedi. Gitmemiz lazım.
Allah Allah ya. Siz ne kadar tutturdunuz gideceğiz diye. Bak bu kadar güzel hazırlandık. Sen otur, sana da bir tabak yapalım. Gel. Gel şöyle Esra. Gel.
Ya amma uzattın ama Ceyhun ya. Ya bak o kadar hazırlık yaptık senin için, tören filan. Olmaz ki. Hadi gel otur ne olur.
Buraya gel. Bak son kez söylüyorum. Vallahi kız çok üzülüyor. Çok üzülüyor benden söylemesi. Biter bu iş.
Müdür çok mu kızdı?
Çok kızdı.
Vallahi.
Vallahi.
E gidelim o zaman. Yüz yüze açıklayalım işteyse.
Ya bence de bir an evvel gidelim.
Ee, biz... Bizim gerçekten gitmemiz lazım. Müdür bekliyor. Anne bakma öyle ne olur.
Ya Ceyhun saçmalama ya. Ya böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına rica ediyorum ya. Allah Allah. Sofra hazırladık bilmem ne. Gerçekten çok ayıp. Pardon tutamadım elimi ya. Allah Allah. Bu ne ya? Bu kadar ananın sana sürprizi var diyoruz ya. Daha ne diyeceğiz ben anlamıyorum ki. Bak kadının gözleri doldu. Şehriban ablam. Kıyamam sana. Bırak çatalını. Biz seninle hazırlanalım ablam. Otur iki dakika sen de ya.
Hadi Ceyhun gel.
Hadi otur otur bir şekilde izah edeceğiz artık hadi.
Ha şöyle ya. Gel Esra bak bu servis tabağı gayet temizdir. İki tane sucuk, iki tane domates var. Sen zaten zayıfsın, doyarsın. Gazozun var.
Yok sağ ol. Ya saat de kaç oldu? Müdür de bizi bekliyor.
Ne yapalım bugün her şey üst üste geldi böyle. Karakoldan bir çıktık bir daha dönemedik. Değil mi Derya?
E ne yapalım komiserim? Demek ki çok seviliyorsun. Yani.
Ya ne yapalım? Sen bu mahallenin nesisin?
Nesiyim?
Ne demek nesiyim? Sen bu mahallenin kahramanısın, onurusun, gururusun. Bir ton fanın var senin mahallede. O yüzden müdüre anlatıvereceksin. Değil mi Amire Hanım? Siz de tatlı dilli bir hanımefendi olarak müdür odasından çıkarırsınız.
Bakacağız.
Karlos, hadi yardım et de şunları götürelim.
Ha, evet, hem bir bakarız Yaren de ne yapıyor.
Dur, hepsini almayayım ben de yardım edeyim. Şunları da uzatsana Esra.
Adam kahraman, bir de tabak taşıttırıyoruz ya. <laughs> Hadi gel gel. Ne yapıyorsun be deli manyak?
Sevgili seyirciler, şimdi de mahallemizin gururu olan Ceyhun komiserimizin küçüklüğünden beri en çok beğendiği sahneyi canlı canlı izleyeceksiniz. Şehriban teyze ve Beyaz Kelebekler.
Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Şu dünyanın düzenine bak. Şu dünyanın düzenine bak. Benim sevgilim neden yok oldu? Benim sevgilim neden yok oldu? Hop tirili lay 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 li lay lom. Hop tirili lay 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 li lay lom.
Ah bu dertler canıma yetti. Çekilen acılar nedense çabuk bitti. Ah bu dertler canıma yetti. Çekilen acılar nedense çabuk bitti. Şu dünyanın haline bak. Şu dünyanın haline bak. Giden sevgilinin yenisi geldi. Giden sevgilinin yenisi geldi. Hop tirili lay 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 lom. Hop tirili lay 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 lom. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Şu dünyanın düzenine bak. Şu dünyanın düzenine bak. Benim sevgilim neden yok oldu? Benim sevgilim neden yok oldu? Hop tirili lay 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 lom. Hop tirili lay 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 lom. Hop tirili lay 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 lom. Hop tirili lay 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 lom.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?